Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'nden çok değerli kardeşlerim var. Ee, benimle irtibata geçtiler. Sebebi şuydu: okullarımızda okunan, çocuklarımızın bildiği, hepisi, hepimizin hafızalarını doldurduğu İstiklal Marşı'nın e, anlamını benden dinlemek istemişler. Ben de şimdi öncelikle o kardeşlerime selam olsun. E, ve sizinle İstiklal Marşı'nı yazan hem Mehmet Akif Ersoy hem de hangi ruhla yazdığını, çocuklarımıza nasıl anlatmamız gerektiğini, bizim için İstiklal Marşı'nın ne ifade ettiğini e, paylaşmak istiyorum. İnşallah umarım her birey, her şahıs hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem de Türk bayrağının gölgesinin altında olan her vatandaşın e, anlamını bilmesi gerektiği ve onu ruhuna nakşetmesi, kalbine nakşetmesi gerektiği gibi e, size elimden gel- geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. İstiklal Marşı'nı yazan Mehmet Akif Ersoy, ancak bugün İstiklal Marşımız var ama Mehmet Akif Ersoy'un hiç adı geçmiyor. Oysa Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazdığında cebinde o gün sadece iki lira parası vardı. Ve o iki lirayı da milletvekili arkadaşından almıştı. Dönemin ünlü şairlerinden yedi şair Atatürk tarafından çağrılır. O günkü milletvekili maaşı sekiz altındır. Atatürk İstiklal Marşı'nı yazan şaire beş yüz altın vereceğini söyler. Şimdi düşünün, sekiz altın milletvekili maaşı, beş yüz altın verilecek bir servet değerinde. Akif ben yazmam der ve ayrılır oradan. Hamdullah Suphi arkasından giderken Atatürk gitme der. Akif yazacak. Çünkü Atatürk bilir bin dokuz yüz on beşte bu İstiklal Marşı'nın cepheden cepheye gideceğini, onu hisseder. Akif'in yazacağını hisseder. Aradan üç beş gün geçtikten sonra önce Hamdullah Suphi'ye söyler, sonra Hasan Basri'ye. Hasan Basri'nin ağzından anlatıyorum size. Akif bana çaya gelmişti der.
Akif'in içinde kaynayanı gördüm. İstiklal Marşı'nı yazacak. Hani bir sobanın üstünde güğüm deriz biz. Güğümün içinde bir su kaynar. O kaynayanı gördüm. Akif bana ne yapıyorsun diye sordu. Hasan Basri anlatıyor. Muziplik olsun diye e, şiir yazıyorum dedim. Ne şiiri Hasan Basri dedi. Ben de İstiklal Marşı'nı yazıyorum dedim. Hasan Basri nasıl yazarsın para karşılığında İstiklal Marşı'nı dedi ve öbür odaya geçti. Hiç yerimden kıpırdamadım. O Akif'in içinde bulunduğu hali gördüm, gözlemledim. O kaynayan içinde, kalbinde, ruhunda Akif yazacak dedim. Aradan iki dakika geçti. Akif geldi ve ben çıkıyorum Hasan Basri dedi, çıktı. Hemen elime gaz lambasını aldım. Akif'in girdiği odaya girdim. Biliyorum Akif bir yerlere bir şeyler karaladı. Masanın üstüne baktım, bir şey bulamadım. Lambayla dönerken Akif'in kalem bulamayıp duvara tırnaklarıyla kazıyarak yazdığı "Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak" yazısını gördüm. Akif kalem bulamamış, içindeki ruhaniyeti anlayabiliyor musunuz? Duvara tırnaklarıyla kazıyarak yazmış. Akif geldiğinde sordum. Tamam, her şey güzel de neden korkma diye başlıyor? Şimdi Akif'i günümüzde dinsizleştiren de bir kesim var. Oysa Akif çok imanlı, askerin üstünde o zaman bile Taceddin Dergahı'nda yazarken kendi ifadeleri var. Kalemime yetişemediğim yerler var. Hafsalamın almadığı yerler var. Ya kolay mı Bedre denk tutmak, Kabe'ye denk tutmak? Yani Akif gibi imanlı birinden beklenen bir şey değil bu. Ama e, Bahtiyar Vahapzade'nin, Azerbaycanlı şairimizin de dediği gibi ben inanmıyorum kaleminen yazdığını Akif'in. Akif'in kulağına fısıldayanlar var. Yani İstiklal Marşı ruhumuzla, kalbimizle, imanımızla, bedenimizle düşündüğümüz zaman böyle kolay kaleme alınacak bir şiir değil. Çünkü o dönem yazıldığında cepheden cepheye her kıtası gitmiş ve askerimiz gaza gelip o günkü ruhaniyetle o savaşı kazanmıştır. yedi yüz yirmi dört tane, çok uzatmayacağım, şiir yazılmış, altı tanesi beğenilmiş. Tabii bunların içinde usta kalemler var. Kazım Karabekir gibi, Kemalettin Kamular gibi. Yani kolay yazılmamış İstiklal Marşı.
İlham aldığı yeri anlatırken neden korkma diye başladı? Ne çabuk unuttun Hasan Basri. Peygamberimizi müşrikler taşladığında korkma ya Muhammed, Allah bizimle. İlham aldığı yere bakar mısınız? Peygamberimizi müşrikler Mekke'den Medine'ye taşlarlarken korkma ya Muhammed, Allah bizimle söyleminden alıyor. Ve kalemine yetişemediği, hafsalasının donduğu yerler var. Onun için İstiklal Marşı'nı bugün çocuklarımıza anlatırken, gençlerimize anlatırken, bizler okurken o ruhaniyeti yaşamadan İstiklal Marşı'nı doğru anlayacağımızı düşünmüyorum. Hemen devam eder Akif İstiklal Marşı'nın diğer mısralarına. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak. Ya diyor ki milletimize diyor. Ya korkmayın diyor. Ya bizim bu bayrağımız dalgalandığı sürece şu vatana, şu ülkeye bir bakın. Ya neden korkacaksınız ki diyor. Bu millet bizim milletimiz. Vatan bizim vatanımız. Sonra dönüyor bayrağa. Akif'in bayrakla konuştuğu yerler var. Çatma, kurban olayım. Bak, bayrağa diyor bunu. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ya, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bayrağa burada bir gözdağı var. Sana olmaz dökülen kanlarım. Ya sen de dön şu millete bak. Ya bir savaşta dalgalan sen de. Milletim gaza gelsin. Bayrakla konuşuyor buradan. Ve geçiyor öbür mısrasına. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Ya hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Ya bana bir bak, görmedin mi beni Çanakkale'de? Beni Kurtuluş Savaşı'nda görmedin mi? Ya hangi çılgın bana zincir vuracak? Kim beni durduracak? Aslında buradaki ruhaniyeti Akif'in içinden, kalbinden fışkıran, o askere cepheden cepheye giden, kıta kıta dolaşan, bir mücadele, bir savaş kazandıran, o günkü yokluğu, darlığı, askerin içinde bulunduğu durumu düşünsenize.
Akif her mısrasını kalbine dokuna dokuna yazmış. Yani bunu hissederek yazmış. Ya diyor ki, garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ya diyor Batı'nın, dünyanın, Haçlı ordularının hepsi gelse, hepsi hepsi toplansa, bedenimizi, ülkemizi sarsa, ya bizim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diyor. Ya bizim imanımız yeter onlara diyor. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Edebiyatta cinas var. Yani burada iki şey çıkartabiliriz. İki anlam ifade çıkarabiliriz. Ulusun, yücesin, büyüksün, bir de köpek gibi bırak ulusun. Akif'in burada köpek gibi bırak ulusun dediğini, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Yani Avrupa'yı, Batı'yı, Haçlı ordularını ya bırak ulusun hiçbir şey yapamazlar diyor. Köpek gibi ulusunlar diyor. Şimdi burada da yine Avrupa'ya, Haçlı ordularına, dünyaya karşı bir gözdağı var. Akif bunu bile bile yazıyor. Bile bile. Çünkü halkımızın, askerimizin, milletimizin tam böyle imanını topladığı, zafere doğru koştuğu bir anda söylüyor bunu. Yani onların alayı gelse, ülkemizi sarsalar biz imanımızla geçeriz onları. Siz rahat olun diyor. Dönüyor sonra. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Çünkü Türk milleti hiçbir zaman hayasızca bir mücadelenin, savaşın içinde olmadı. Batı'dan, Avrupa'dan, Haçlı ordularından gördük bunu ama hiçbir zaman kimseyi sırtından vurmadı. Hayasız bir akım vardı çünkü. Tüm dünyanın karşımıza dikildiği hayasız bir akımın içindeydik. Doğacaktır diyor sana vaat ettiği günler hakkın. Ya Allahu Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de geçirmiyor mu? Yok mu bize diyor. İşte İstanbul'dan Fatih Sultan Mehmet Han'dan paye biçsenize, o ne güzel askerdir, o ne kutlu zaferdir. Ya siz sabredin diyor. Kim bilir diyor, belki yarın, belki yarından da yakın. Allah bize bir zafer verecek. Sabırlı olun diyor. Ama bugün ama yarın kazanacağız. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Şimdi burada böleceğim. Hani Çanakkale'den Sarıkamış'a giden bir süreç vardı. Atatürk de bu süreci biliyor tabii ki. Ahmet Kaya beslemişti hatta. Eş hele yerleri örten karı. Ot değil onlar, dedenin saçları. Sendeki coşkunluğu el çaşmalı, kahraman askerim uğurlar ola.
Şimdi o gün de bugün de aynı. O bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Ya diyor şu toprağı al sık, dedenin, o şehitlerimizin kanı gelecek. Toprak başka, vatan başka. Ya seninki vatan, bunun kıymetini bil diyor. Ya sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Burada bir dünya teması var. Ya sen şehit oğlusun diyor. O toprağa sıktın, baktın, dedenin kanı geldi. Nasıl verirsin? Nasıl bu vatanı bırakırsın diyor. Bu topraklar senin, bu vatan senin. Kutsal bu. Şehidimin kanı oradayken, askerimin kanı oradayken, bu kadar büyük bir mücadelenin içerisindeyken nasıl sen bunu sade toprak olarak görürsün? Bu senin vatanındır. Onun için verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyor. Sonra dönüyor hepimize. Ya diyor ki şöyle bir bakın ya. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ya diyor ki baktım bu vatan benim, bu bayrak benim, bu millet, bu toprak benim. Ya benim canımı al diyor. Yarımı, yarenimi al, anamı al, bacımı al ama vatanımı alma. Çünkü benim vatanım olmazsa, benim bayrağım dalgalanmazsa, anam da, yarim de, bacım da olmaz. Akif o kadar güzel ifade ediyor ki. Sonra hani ne derler? Her şeyden umudu kesilince insanın ne yapar? Vardır bizde Türklerde. Hacıya gider, hocaya gider, ona gider, buna gider. Ama e, artık bütün umudu gitmiştir. Ne yapar umudu biten? Elini Allah'a açar. Akif de işte Allah'la konuştuğu bir kıtası İstiklal Marşı'nın. Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Ya bu ezanlar ki şehadetleri senin dininin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Allah'la konuşuyor. Allah'ım diyor. Bu ezanlar değil mi senin diyor şahidin? Bu ezanlar okunacak, bayrağım dalgalanacak ki işte son öbür kıta geliyor. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Allah'ım diyor ezanım okunursa, bayrağım dalgalanırsa ben sana secdeye gelebilirim.
Sen kalbimdesin, yüreğimdesin ama vatanım olacak ki ben sana secdeye gelebilirim. Her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Yahu diyor toprağa sıktık, dedemin saçı gelmedi mi? Dedemin kanı gelmedi mi? Şimdi benim sana secde ettiğimde, alnım yere değdiğinde şehidimin kanı o toprakta. Ben onu o zaman düşünebilirim. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman diyor sana secdeye gelirsem seninle konuşabilirim. Sana derdimi anlatabilirim. Senden umut isteyebilirim. Çünkü benim vatanım duruyor. O zaman yükselerek arsa, arşa değer belki başım. Ben o zaman mutlu olabilirim diyor. Bayrağım dalgalanacak, ezanım okunacak. Ben de sana secdeye gelirsem mutlu olabilirim. O zaman başım göklere yükselir diyor. Hani hatırlar mısınız? İstiklal Marşı'nın ilk kıtasında Akif sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal demişti. Bayrağa bir gözdağı vermişti. Son kıtasında toparlıyor Akif. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Burada bir gururlanma var. Burada bir böbürlenme var. Bayrakla konuşuyor. Olsun artık. Dökülen kanlarımın hepsi helal. Çünkü artık diyor ben kazandım, mücadele ettim, savaştım. Sen dalgalandın. Şimdi diyor kanım, canım sana artık helal olsun. Bayrakla helalleşiyor burada. O ilk kıtadaki gözdağı verdiği bayrağı olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal diyor. Ebediyen sana yok, ruhuma yok izmihlal. Artık diyor bundan sonra ben bu savaşı kazandım. Bundan sonra sana hiçbir şekilde izmihlal yok. Sana kaybetmek yok. Çünkü diyor bağımsızlığını kazanmak için savaşan, mücadele eden bu milletin hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bu millet savaştı, mücadele etti. Artık hür yaşamak, özgür yaşamak dibine kadar hak, hakkıdır diyor. İstiklal Marşı bittikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca ayakta, defalarca ayakta alkışlanarak dinleniyor. Ve hıçkıra hıçkıra ağlayan milletvekillerimiz tarafından. Çünkü o günkü o ruhu, o halveti yaşıyorlar. Biz bugünkü değerlerimizi çocuklarımıza vermezsek, İstiklal Marşı'nı bu niteliklerini, bu bilinçle, bu ruhaniyetle Akif'in yazdığı bir sıradan şiir gibi değil.
İşte başında söyledim ya, Bahtiyar Vahapzade'nin, Azerbaycanlı şairimizin söylediği gibi, ben inanmıram kaleminen yazdığına, Akif'in kulağına fısıldayanlar vardı. Çünkü Akif'in kendi deyimleri var, kalemime yetişemediğim yerler var diyor. İstiklal Marşı sıradan yazılan bir şiir değildir. Çocuklarımıza önce bunu vermeliyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e soruyorlar. Paşam, İstiklal Marşı bittiğinde, İstiklal Marşı'nın her kıtası ayrı ayrı güzel ama sizin için en güzel yeri neresi? Diyor ki Türk milletini her kıtası ayrı ayrı güzel ama Türk milletinin özünü, benliğini, kimliğini anlatan son on kıtasının iki mısrası. Neydi orası? Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Çünkü benim milletim hiçbir zaman başka bir milletin boyunduruğu altında yaşayamaz. Sizlerden istirhamım, çocuklarımıza İstiklal Marşı'nın bilincini, nasıl yazıldığını, Akif'in o gün hangi halvetle, hangi şartlarda yazdığını birebir kendimiz nakşedelim kalplerine. Çünkü bu vatan bizim, bu bayrak bizim, bu ezanlar, okunan ezanlar bizim. Eğer bunlar olmazsa, vatanımız, bayrağımız, toprağımız olmazsa zaten yaşamak için sebebimiz olmaz. Hani Alman ordularıyla karşılaşan bir imparator e, bakıyor ki karşıdan bir tek silah geliyor, tek bir mermi geliyor. Ordularına diyor durun, getirin bana onu. Alman askerini getiriyor, diyor ki ya ordularımla geldim, sen korkmuyor musun? Yani ben ordularımlayken sen e, bir tane silah sıkıyorsun, bir kurşun ateş atıyorsun. Ben varsam Almanya var diyor. Şimdi ben varsam Türkiye var. Kameraman arkadaşım, sen varsan Türkiye var. Çocuklarımız varsa Türkiye var. Ya bir evin lambası yanıyorsa Türk var demektir. Biz onurlu, savaşırken bile onurlu milletiz. Savaşırken bile onurlu, gururlu. Çünkü Türk hiçbir zaman onursuz bir mücadelenin içine girmedi. Önce kazandığı zaferlerden sonra kazandığı o ülkeye ferahlık getirdi. Onlara adalet getirdi. Zamanında Osmanlı İmparatorluğu'nda olduğu gibi. Kalbim Türk Birliği'nin, Türk davasının, Türk istiklalinin, Türk Cumhuriyeti'nin ilelebet bayrağının gönderme olmasından yana. Bugün benimle, yarın genç nesillerimizle, çocuklarımızla, torunlarımızla bu bayrak dalgalanacak, bu ezanlarımız okunacak, vatanımız, toprağımız birlik içinde, huzur içinde yaşayacağız inşallah. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkadır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim benim için araşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşlarım. Garbın afakını sarmış saçındaki zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gönlünü dursun bu hayasız sakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce yemensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Ki bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namahrem eli. Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselir Arşa değer belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Alsın artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok hiçbir hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.